Evet arkadaşlar, zorlu bir beşik kurumundan sonra mobilyaları da kurduk. Şu şekilde göstereyim. İnternetten aldım. Toplam 2000 liraya falan mal oldu. Gayet güzel, çok da kaliteli. Çok da beğendim malzemesini. Ücretsiz kargoyla kapıma kadar geldi. Bu arada şunlar da internette var ama ben sanayiden aldım, ledle. Şurası sensör. Kapandığı zaman kapanıyor. 2 tekli, ben 2 tane taktım. Işıklı çok güzel o. 3 tane kalem pille çalışıyor. Hatta tanesi 50 lira gibi bir rakam aldım onu ben. Kapatınca da sönüyor. Kulpları aldım. Bunlar da tanesi 10 liraydı sanırım. O civardaydı. Ekstradan aldım onları. Yanında gelmiyor. Çekmecesi var böyle güzel. Ama dediğim gibi kalitesi çok iyi. Çok da sağlam duruyor. Şeyler, menteşeler stoplu değildi. Ben stopluya çevirdim şu şekilde. Onlar da 15-20 lira falan bir tanesi. Şurada da normal çekmeceleri var. Çekmeceleri de stoplu yapılıyor. Şuradaki tekerlekli çekmece. Şöyle açayım. Komple açılıyor. Buraya büyük yatağını koyuyorsunuz. Beşik büyüyor. Büyüyen beşik. Daha sonra kapatıyorsunuz burayı. Beşiğin sallanması gayet iyi. Daha sonra bu beşik çıkıyor buradan komple. Burası alt tarafta çıkıyor. Şu arka tarafına monte oluyor. Şurası komple yatak oluyor. Gayet güzel büyük bir yatak. Bayağı ileriye kadar götürür bu. Şunlar da tanesi 50 liradan. Tavsiye ederim. İstediğiniz şekilde isim resim yazılıyor. Ama mobilyası gerçekten çok iyi. Hoşuma gitti. Kesinlikle öneririm arkadaşlar. Perdeleri de geldi bu arada. Perdeler de 170 lira civarında, 160 mı 170 mi o civarında bir şey. Çok fazla model var. İstediğiniz gibi alabilirsiniz. Duvar kağıdında anlatmıştım zaten. Böyle bir oda kurulabilir. Maksimum 10.000 lira gibi bir rakam tutuyor. Bunun tabii 3'e 5'e de var, 10'a da var, 100 bin liraya da var. Fark etmiyor. Tamamen bütçeyle alakalı. Ama tabii ki çok fazla vermek bence çok iyi değil. Zaten 2-3 yıl, 4 yıl neyse kullanacak. Zaten gene değişecek bu mobilyalar. O zaman daha kaliteli alınabilir diye düşünüyorum. Almak isteyen arkadaşlara kesinlikle öneririm arkadaşlar. İnternetten aldığım linki de aşağıya bırakırım. Oradan alabilirsiniz. Montaja da 354 lira gibi rakam istiyorum ama ben kendi elim emeğim olsun diye bir arkadaşın yardımıyla yaptım. Bu şekilde bir şey çıktı ortaya.